Merhaba arkadaşlar, ben Gamer Gardaşlar. Kadrom işte. Dzeko, Arda, Boateng, Wilshere, Walcott, Xavi, burada Jordi Alba, Pepe, Julio Cesar, Vidic, bu da Arbeloa. Yedeklerimin hiç şey yapmıyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Yedeklerimi takmıyorum. Fernando Torres var işte. Burada Motta var. Burada Matic var. Burada Distin var. Burada da kaleci Caballero var. Her neyse artık. Biz maça başlayabiliriz. Aha, tamam, tuttuğum takım falan. Ya. Türküz canım. Doğrusunu söylemek gerekirse o yaşta değilim yani. Ama dur bakalım. Ben bir videoyu durdurayım, bunu yapayım, ondan sonra gelirim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir şeysi e-postamı sordu. İşte ondan sonra tuttuğunuz takımı belirlediğiniz için teşekkürler dedi bana. Kitret. Ya ben böyle şeylerle maç yapmayı sevmiyorum. Süper Lig'den maç yapalım bir. Güçlü bir takımla. Güçlü dedim ama Trabzon'la yapasım geldi de güçlü değil. O yüzden yapmayalım, gerek yok. Beşiktaş'ta sen yeniyorum. Bursaspor'la yapalım. Hiç yapmadım da. 83 71 82 67 81 65. Aslında FIFA kadrom o kadar değil gördüğün, iyi değil. Ama yine de yapıyor yani bir şeyler. Zorluk acemide oynuyorum. Şimdi yenilirim falan videoda. O yüzden hiç çekemem ben. Yani o yüzden en iyisi acemide oynamak. Evet, başlayalım. İşte Jacob, Wilshere, Walcott. Os ne kastı. Heh, tamam. Dzeko, Xavi, Wilshere, Walcott. Ara pas. Dzeko'ya geçmedi. Oradan müdahale var. Wilshere. Mükemmel bir kas. Kas. Boateng gidiyor şimdi. Boateng. Boateng. Hop. Şut. Lan. Gol be. Boateng attı gol. Prince attı gol. Boateng yani aynı şey. Yok abi ya, o yüzden.
Karşı takımın oyuncularını tanımadığım için hiçbir şey söylemeyeceğim. Oo, Dzeko değil Arda. Wilshere. Wilshere aldı topu. Wilshere. Wilshere. Hop. Olmadı. Şimdi kim aldı bilmiyorum. Bu video webcam'lı mı hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? En son onu unutmuş olabilirim. O yüzden kusuruma bakmayın webcam. Video ise tekrar Boateng gitti. Boateng yine atamadı. But lan. Evet. Ne yapıyor bu ya? Ne oldu lan? Niye böyle bir şey yapıyor şimdi? Animasyon girdi. Geri zekalı Boateng. Sırf bu hareketi yaptığı için çıkartıyorum onu. İyi de oynuyormuş ama SLMO. Onun yerine kim girsin? Matic gir hadi. Allah Allah. Bu nedir ya? Tamam gol atarsın anlarım da. O neydi ya? Atamazsın tamam kaçırsın. Lan eminim ki misin sen öyle yapıyorsun ya? Koskoca Boateng ben sana kaç para saydım? Edin Dzeko. Dzeko soldan gidiyor. Edin Dzeko gidiyor şimdi. Dzeko baktı, attı pasını. Ya. <clears throat> Arda şut çekti Arda. Arda şut çekti oradan. Çık, çık, gir Matic ya. Yürü git. Allah Allah. Bir gol atmış diye götü kalkıyor hemen ya. Allah Allah. Pepe. Pepe çok izlerim ben. Her gün. Yatıp kalkıp. Lan onun. Ya cenabetim ben söyleyeyim. Şaka lan şaka değilim de. Öyle bir hal var yani şimdi yalan yok. O Boateng'de girdiğim pozisyonlar. Aa işte gol yiyeceğim. Gol yersem var ya sırf şey yüzünedir. O herif yüzünedir. Boateng midir? Satacağım. Ya kim yaptı onu?
Edin Dzeko değil mi? Çıkartıyorum. Çık. Siktir git. Siktir git buradan. Siktir git buradan orospu çocuk, siktir git. Mal ya. Geri zekalı. Lan. Ne yapıyor lan? Oha. Kaleci manyadı bir an. Delirdi adama bak. <laughs> Kaleden falan çıktı. Vurdum yine atamadı. O da Dzeko'ydu orada. Görmedim değil. Belki Torres daha işe yarıyordur yani. Zaten benim forvet hattım kötü yani. Dzeko var, o da iyi aslında Dzeko da yani. Şimdi yalan yok. Ananı sikeyim. Hop. At. Vur Fernando'cum. Gol be. Gol be. Gol. Adamsın. Dzeko'nun yerini böyle doldururlar koçum. İlk 11'de seni başlatacağım bundan böyle. Evet arkadaşlar, Xbox'tan oynadığım için görebilirsiniz. Ha, Xbox'tan çıkıyor. Şaka lan şaka. Windows 8 ya, beleş veriyor hani. Oradan yükledim. Ama PlayStation'da var yani. 4'te de var, 3'te de var. Videosunu çekebilirim bazen. Ara sıra. Hop! Wilshere ne yaptın koçum öyle ya? Bekir çıkıyor, İnal giriyor. <laughs> Webcamlıydı değil mi? Unutmuşum ben onu. Mikrofon koydum yere. Ne kadar zekiyim ya. Oo, Fernando Torres. Konuşurken top geldi lan adama, ne zeki. Hop. Hop. Gol. Kimsenin Fernando Torres'ini. Bunu da çıkartıyorum. Bekle. Bekle. Bakalım çıkartabilecek miyim? SF var mı ki? Şu yeni bir... Oo, Dzeko. Yok, onu çıkardık. V'yi bir koyalım. Ya da Motta'yı koyalım. Motta'ya. Motta forvet. Şaka lan şaka. Takım batar buna. O zaman bundan böyle 4 defans getireceğim yedekte. Hop hop. Gitti. Lan gitti gitti gitti. Hadi hadi Pepe. Her gün izlerim seni. At pasını Torres. Batuhan bu gol senin için gelsin.
<laughs> Bir arkadaşım var sınıftan. Torres'i çok seviyor. O yüzden yaptım. Böyle uzaktan şut deneyelim. Hadi fantezi olsun. Fantezilerimi severim, sevmem değil. Hop, Tekin güzel kaleciymiş. Diyeceğim de hep Tekin'in üstüne attığımız için tutuyor. Yoksa yani. Arda ile şimdi pres. Bullshit. Bullshit. Wilshere. Tufan mı Wilshere mı? Xabi Alonso gömdü buradan. Yine Tekin'in üstüne gitti lan. 5000 tane şut çektim kaleye. Senin gibi mikrofonuna sokam. Mikrofonuna sokam. Evet. Evet. Webcam'den de görüyorsunuz. Galiba bundan sonra bir daha webcam'le video atmayacağım. Ya webcam'den atarım. Bundan böyle artık. Ama gördüğünüz benim her şeyin mikrofonumun nasıl düştüğünü falan. O kötü oldu. Ben şöyle daha çok uzaktan şutlar deneyeceğim. Yarı sahadan falan. Zaten herifler ezik. Ve acemide oynadığım için hiç sıkıntı olmuyor. Laptop'tan oynuyorum bu arada. Laptop, tablet ondan değil tabii ki. Oyun mu kaldırır? AMK, AMK. Oh yeah, Torres'le önü açtık. Buradan şut. Batuhan, bu şut sana gelsin. Hop! Yine Tekin. Yine Tekin. Batuhan. Ne cenabet adamsın lan. Hiç tutamıyor. Hep tutuyor. Yani demek ki nasıl desem sen malsın. Hadi. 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 Tutsana amına kodumun orası. Oha, bu ne lan? Fair play. First step. Attacking break. Hücum hırsı. 1000 tane şey açıldı. Clean sheet ayrı. Yok artık. 1 milyon tane Shame Achievement geldi. Hayır.
Yani o zaman burada da bir videonun sonuna geldik. İngilizce yorum indireceğim lan. İndir, indir. İndir, tamam, indir. Sen indir. İndirilde dur. Yo yo indir. Ya da sonra indiririz ben seni. Oh yes, get up the way. Sana bir tüketebilirliklerden sözleşme uygulayalım. Dur bakayım, senin sözleşme bitti, başka bir şey mi oldu? Hangimiz etmedik bu kara sevdaya ben. Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi ben. Dem aba, dem baba, dem baba. Ya bu Dem Baba şarkısı da hani şu Nurella söylüyordu ya. Dem baba, dem baba diye. Oradan kaldı aklımda. Son bir maçı da şu Trabzon Hamsi Spor'la yapalım. Kapat. Hamsi Spor, Hamsi Spor, Hamsi Spor. Hamsik, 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 Hamsik. Hamsik diye oyuncu var oğlum, ne şey yapıyoruz. Demba yok artık ya. Torres'in bile sözleşmesi gitmiş. Adamı kullanmıyorum ki ben. Dur bakalım şu çubuklu formalarıyla çıksınlar. Ya webcam olduğunu unutuyorum. Fantezilere giriyorum ya. Aniden duvar. Soğumadan kurtulmanıza yardımcı olabilir. Ve bu arada bu FIFA 15 Ultimate Team'in ilk videosu. Aslında değil. Bir tek ben çekmedim böyle. Ahmet Burak da bir tane videosu vardı. Hop! Dzeko vurdu. Mükemmel bir gol. Şu eşey mımıtlar çıkıyor ya. Onların hepsi bende açıktı normalde de şey neydi onun adı? Ben bilgisayardan girince birkaç kez yeniden yükledim. Facebook'tan hep bağlandım. O hep değişti yani, o yüzden. Yoksa ben herkes açar oğlum onları. En kötü bronz takımla bile açarsın. Ya arkadaşlar bir de kadrom kötü olduğunu biliyorum da. Hani nasıl bir yazarsanız yoruma, güzel mi, kötü mü, iyi mi? Nasıl yani? Nasıl gider mi, oynanır mı bu kadroyla falan. Eğer kötüyse de hangi oyuncular kötü, onları değiştireyim. Sizlere daha iyi bir oyun sunabilmek için.
Ya git de yazıp yani Ronaldo falan demeyin ama yani öyle makul 40 20 öyle oyuncular yazarsanız sevinirim. Yoksa Edin Dzeko. Dzeko buradan vurdu. Dzeko. Kaleci mi çıkarttı onu? Kaleci çıkarttı. Kesin. Of. Ne vurmuş lan? Dzeko'yu çıkartasım geldi biliyorsunuz mu? İyi oynuyor. Canım istiyor işte. Canım istiyor. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kırıp gitse de vermeyeceğim. Oh yeah, vermeyeceğim. Var ya, bu Boateng'le Dzeko'dan başka takımda gol atan yok ha. Mübarek gol kralı oluyor herifler de. Ben zaten tek forvet oynuyorum. Ben tek forvet oynuyorum. Bak burada Dzeko var. Var mı orada bilmiyorum. Salladım sana. Devam etsen oğlum. Lan Ederson. Oo, video kaç dakika oldu lan? Ben bunu sabaha kadar zor yüklerim. Olsun, sizin için değer. Hop! Arıkan. Arıkan. Size biber gazı sıkarım ha. Biber gazı sıkarım. Şaka lan. Biber gazı değil mi yani? Edin Dzeko'ya top. Uf. Fena tıktı ha. İyi o zaman hep bu geriden şut çekeceğiz. Cardozo. Fenerbahçe'ye gelmedi. Hamsispor'a gitti gerizekalı. Cardozo malı. Hop! Kaleci çıkardı bunu. Bunu kaleci çıkardı. İnanmam. Dedim. Ya şu Arda da bok gibi oynuyor. Doğruya doğru, yalan yok bence. Hop! Ne yapıyorsun sen? Gideceğim geriden. Çekeceğim şutumu. Of, arkanda kaldı arkan. Arı vız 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 kan kan vız vız vız. Nereye vuruyorsun gerizekalı?
Sikeyim ben senin gibi. Ekicini de. Ekici diye peynir markası var lan. Cardozo. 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 Pepe. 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 Özel hurmacı. Hurmacı. Yo. Arbeloa. Gon gon logan gon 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 gon. Oha, 9 şut çekmişiz. Nasıl bir... Aslında normal biliyor musunuz 9 şut? Hop! Sabri Sarıoğlu. Değil, Boateng, Boateng. Ne demek yaptım zaten yani. Oradan hop. Dzeko hop. Şut. Arıkan ya. Şu Arıkan'ı bir avlayamadık. Arıkan vız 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 Xavi Alonso Dzeko, tekrar top Dzeko'da. Dzeko hop. Dzeko 12. şut oldu bu ama yine bir gol yok. Gol yok. Neden uzaktan vuruyorum? Ya ben bazen böyle tuşları salak salak bas. İşe yarayabiliyor. Oo! Yine kaleye bir şut. Soner girdi. Soner Yılmaz çıktı. Diğerinin ismi neydi bilmiyorum gerçekten. Salladım. Wilshere iner o top. Walcott da dışarı atar. Geri zekalı. Geri zekalı. Hani bir hata yok ya. Hata yapan affedilmez. Su olsa Mudos var ya. Motta'yı koy oyuna. İleride oynasın az. Attık işte dışarı. Özer. Özer. Hurmacı, hurmacı. Mehmet Akıcı. Cardozo, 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 Cardozo. Ebenin Cardozo, Cardozo. Cardozo, Cardozo. Cardozo, Cardozo. Lan ya at da dışarı, oyuncuyu değiştirelim ya.
Bak tuttu yine ya. Ulan at dışarı, o adamı değiştireceğim. Giremeyecek oyuna bak. Zorla değiştirmeye çalışıyorum. Ya yine Arıkan'a indi. Adam bayağı giremedi ha. Giremezdi. Ne sikeyim Cardozo. Orası çocuğu Cardozo. Cardozo. Yine Arıkan. Yine Arıkan. Yok sinek kan. Arıkan. İğrenç bir espriydi biliyorum. At son. Ya ben hakem. Senin sikerim ben böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere diyorum efendim. Esen kalın.